Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Bu dersimizde kef harfi ve çeşitleri üzerinde duracağız.
Evet arkadaşlar, Osmanlıca yani Osmanlı Türkçesi harflerini incelediğimizde bazı harflerin üzerinde durmamız gerektiği aşikardır. Zira bazı harflerin farklı sesleri karşılaması ve yazılışlarının farklı olması bu incelemeyi gerekli kılıyor. İşte bu harflerden birisi de kef harfidir.
Evet arkadaşlar, kef harfi çeşitleri dediğimiz zaman bu konuyu 4 ana başlık üzerinde inceliyoruz. Birincisi Kafi Arabi, ikincisi Kafi Farisi, üçüncüsü ise Kafi Nuni'dir. Son başlığımız ise Kafi Yai'dir. Şimdi birinci başlığımız olan Kafi Arabi ile devam edelim. Evet arkadaşlar, Kafi Arabi kef harfinin K sesi ile okunmasıdır. Kef harfini K sesi karşılığı ile okuduğumuz zaman buna biz Kafi Arabi diyoruz. Örneklere bakacak olursak, ilk örneğimizde eski kelimesine baktığımızda buradaki kef harfi ne yaptı? K sesinin karşılığı olarak kullanıldı. Bu Kafi Arabi'dir. Aynı şekilde şu kelimeye baktığımızda K, Ç diyoruz. Yine buradaki kef harfi K sesinin karşılığı olarak okundu ve Kafi Arabi'dir. Yine aynı şekilde kemik kelimesinde ve kervan kelimesine baktığımız zaman kef harflerinin K sesinin karşılığı olarak kullanıldığını görüyoruz. Biz bunlara Kafi Arabi olarak isim veriyoruz. Evet arkadaşlar, ikinci olarak Kafi Farisi'yi anlatıyoruz. Kafi Farisi nedir? Kef harfinin G sesi karşılığı ile okunmasıdır. Kafi Farisi dilimize Farsçadan geçmiştir. Zira Kuran alfabesinde olan harfler Türkçe'de kullandığımız G sesini direkt karşılayacak bir harf olmadığı için Farsçadan dilimize bu harf geçmiş ve buna da biz Kafi Farisi ismini vermişiz. Arşiv metinlerinde baktığımız zaman yine aynı şekilde Kef harfinin G sesiyle kullanıldığı çok örnek görmek mümkündür. Buradaki örneklere baktığımız zaman bakınız burada güzel yazmaktadır. Yani biz bunu küzel şeklinde okumuyoruz. Kef harfini G sesinin karşılığı ile okuyoruz ve buna biz Kafi Farisi diyoruz.
Burada kef harfini G sesiyle okuyoruz ve vav harfi Ü sesini veriyor. Güzel şeklinde okuyoruz. Yine burada ikinci örneğimizde gizli şeklinde okuyoruz. Kef harfi yine ne yaptı? G sesinin karşılığı olarak kullanıldı ve biz burada kef harfinin G sesiyle kullanılmasına yine kafi farisi dediğimizi hatırlatıyorum. Son örneğimizde ise gördün şeklinde yazmakta. Yine burada kef harfi G sesinin karşılığı olarak kullanılmıştır. Evet arkadaşlar, üçüncü olarak Kafi Nuni'yi anlatıyoruz. Kafi Nuni kef harfi çeşitleri içinde en çok dikkat edeceğimiz konudur. En çok karıştırılan ve sorulan kef harfi çeşitleri içerisinde Kafi Nuni bulunmaktadır. Bununla ilgili aldığımız notları okuyalım. Kef harfinin üzerine 3 nokta konulması ile elde edilir ve N sesinin karşılığıdır. Demek ki kef harfinin üzerinde 3 nokta gördüğümüz zaman buna biz kafi nuni diyoruz ve elde ettiğimiz ses ise N sesidir. Bu harfe yani kafi nuniye sağır nun, nef ve nazal nun da denilir. Bu harf Türklere hususi olan bir harftir. Evet, sağır nun, nef ve nazal nun denildiğini de aklımızda tutacağız arkadaşlar. Biliyoruz ki biz N sesini iki şekilde elde ediyoruz. Birisi nun, diğeri de kafi nunidir. İkisi de N sesini verse de aralarında farklılık vardır. Yani nun harfi normal N sesini karşılarken kafi nuni ise genizden gelen N sesini karşılar. Bunu şu şekilde açıklayalım. Normal nun da elde ettiğimiz N sesini dilimizle dişimize değdiğimiz zaman elde ettiğimiz N sesi olmakta. Kafi Nuni'den elde etmiş olduğumuz N sesi ise boğazdan yani genizden gelmektedir. Bu harfin okunmasında bir sıkıntı yok. Fakat yazmasında ise bazı dil bilgisi kurallarının bilinmesi gerekmektedir. Yani biz kef harfini okuyacağımız zaman eğer kef harfinin üzerinde 3 nokta varsa bu kafi nunidir. Standarttır. Fakat yazmak icap ettiği zaman nerede nun kullanmak lazım, nerede kafi nuni kullanmak lazım? İşte bunun için bazı dil bilgisi kurallarını bilmemiz gerekir. Bir de şurada bu harf Türklerin hususi olan bir harftir dedik. Bu önemli bir nokta. Yani Araplarda ve Farslarda bu harf kullanılmamaktadır. Dolayısıyla bu harfle yazmış olduğumuz kelimeleri de onların okuması mümkün değildir. Onların da bunu öğrenmesi iktiza eder diyerek Kafi Nuni'nin ayrıntılarına bakalım.
Arkadaşlar, Kafi Nuni ile ilgili 4 başlığımız var. Birincisinden başlayalım. Kafi Nuni ikinci tekil şahısların mülkiyet ve şahıs eklerinde kullanılır. İkinci tekil neydi? Sen kelimesiydi. Yani kelimeye soruyoruz. Sen ya da senin sorularına cevap veriyorsa o zaman Kafi Nuni kullanılır. Kelimeye, yani ne sesinin bulunduğu kelimeye biz ne yapıyoruz? İkinci tekil olan sen kelimesini soruyoruz. Eğer kelime bize sen veyahut da senin sorularına cevap veriyorsa bu nedir? Kafi Nuni'dir. Örneklere bakalım. Bakınız, baban dedik. Cümle içerisinde baban diye bir kelime geçti. Baban dediğimiz zaman kelimeye soruyoruz. Sen veyahut da senin. Kimin babası? Senin baban. Dolayısıyla senin karşılığı olduğu için burada baban dediğimiz zaman kafi nuni kullanıyoruz. Burada gözüktüğü üzere. Yine aynı şekilde şu kelimeye bakalım. Ararsın. Kim? Sen ararsın. Bakın kelime ikinci tekil karşılığı olduğu için sen ararsın dediğimiz için ne yapıyoruz? Sondaki n sesini kafi nuni kullanıyoruz. Üçüncü örneğimizde gördün. Kim? Sen gördün. Dolayısıyla sondaki n sesi yine kafi nuni olarak kullanılmaktadır. Son örneğimizde ise bulsan kelimesi kim? Sen bulsan. Dolayısıyla buradaki bulsan dediğimiz zaman sen kelimesinin karşılığı olduğu için sondaki n sesi yine kafi nuni olarak kullanılmıştır. İkinci olarak kafi nuni ikinci çoğul şahısların mülkiyet ve şahıs eklerinde kullanılmaktadır. İkinci çoğul dediğimiz siz hitabıdır. Yani kelimeye soruyoruz. Siz ya da sizin sorularına cevap veriyorsa o zaman buradaki n sesi yine kafi nuni diyoruz. Örneklere bakalım. Babanız. Bakın babanız kimin? Bakın sizin sorusunun cevabını burada bulduğumuz için babanız derken ne yapıyoruz? Burada kafi nuni olarak kullanıyoruz. Birincisinde ikinci tekil sen hitabı varken ikinci maddemizde ise ikinci çoğul olan siz hitabı vardır. Yine bakın okulunuz derken kelimeye soruyoruz. Kimin? Sizin okulunuz. Dolayısıyla sizin muhatabı olduğu için bu soruya cevap verdiği için buradaki nuz derken ne yapıyoruz? Kafi nuni kullanıyoruz. Yine bir hatırlatma yapalım. Kafi nuni'den önce Okutucu kullanılmıyor. Yani lunuz derken burada lem harfine herhangi bir okutucu kullanmadık. Şu örneğimize bakalım. Alsanız. Kim? Siz alsanız. Dolayısıyla siz sorusuna cevap verdiği için ikinci çoğul olduğu için alsanız derken buradaki n sesi de yine nedir? Kafi nuni olarak kullanılmıştır. Son örneğimiz anlarsınız. Kim? Siz anlarsınız. Yine aynı şekilde siz sorusunun cevabı olduğu için ve ikinci çoğul siz olduğu için buradaki n sesini ne yaptık? Aynı şekilde kafi nuni kullandık. Yine sin harfinin herhangi bir okutucu kullanılmadı. Çünkü kafi nuni'den önce herhangi bir okutucu kullanılmamaktadır. Evet arkadaşlar, kafi nuni'nin 3. maddesine bakalım. Herhangi bir kelimenin tamlama ve ilgi eklerinde kafi nuni kullanılmaktadır. Az önce söylediğimiz üzere kafi nuni'den önce herhangi bir okutucu kullanılmıyor. Kafi nuni'yi burada tespit etmek için yine kimin neyin sorularını sorabiliriz. Yine biz biliyoruz ki şu örneğe bakalım. Elmanın sapı nedir? Bir tamlamadır. Elmanın sapı derken burada elmanın bir tamlama olduğu için sondaki n sesini ne yaptık biz? Kafi nuni kullandık. Neyin kimin soruları? Elmanın yine sorunun karşılığı elmanın olduğu için yine burada kafi nuni kullanılmaktadır. Ağacın dalı yine bir tamlamadır. Yine ağacın derken ağacın aynı şekilde buradaki n'yi ne yaptık? Kafi nuni kullandık. Yolun başı da yine aynı şekilde bir tamlamadır. Yolun başı derken yine buradaki n sesini kafi nuni kullandık. Şu altta bir örnek daha verdik. Farkı görmek için arkadaşlar. Burada ne yazıyor? Defterini verdi. Bakın defterini verdi derken normal nun kullandık. Neden? Kimin defteri? Onun defteri. Yani üçüncü çoğul ya da üçüncü tekil olan o veyahut da onun karşılığı kafi nuni değildir. Normal nundur. Biz burada az önce anlattığımız konularda ikinci tekil ve ikinci çoğul olursa kafi nuni dedik. Eğer üçüncü tekil ve üçüncü çoğul olur ise ki şuradaki örnekte olduğu gibi defterini verdi. Kimin? Onun defterini verdi. O zaman burada onun yani üçüncü çoğul olduğundan dolayı burada normal nunu kullanmış olduk. Demek ki biz üçüncü maddemizde eğer kelime bir tamlama ifade ediyor ise orada da biz kafi nuni kullanmaktayız.
Evet arkadaşlar, Kafi Nuni'de son maddemiz bazı hususi kelimelerde yine Kafi Nuni kullanılmaktadır. Bu kelimelerde çok çok kullanılan kelimelerin örnekleri karşımızda. Bakalım, Kafi Nuni'nin genizden gelen ne olduğunu unutmuyoruz ve bu kelimelerde N sesinin genizden geldiğine dikkat edelim. Önce, önemli, pınar, sonra, yanıt, karanlık, ona, aynı şekilde ona, buna, şuna, yanlış, benzemek, yalnız, bin, anlam, onur, yeni ve bunalım kelimeleri neyle yazılıyor? Kafi Nuni ile yazılıyor. Çünkü buradaki N sesleri, bu kelimelerde bulunan bütün N sesleri genizden gelmektedir. Yine bu kelimelere dikkatle bakalım ve ezberleyerek aklımızda tutmaya çalışalım. Kafi Nuni bu kadar arkadaşlar. Bunlar eğer bu maddeleri, bu dört maddeyi güzelce öğrenir ve ezberlersek, yine yazarken bu maddelere dikkat edersek inşallah bir sorun yaşamayız. Evet arkadaşlar, kef harfi çeşitlerinin dördüncü ve son maddesi olan kafi ya'yı konusuna bakalım. Eğer kef harfi yumuşak G sesinin karşılığı olarak kullanılıyor ise biz buna kafi ya'yı diyoruz. Kafi ya'yı 3 farklı sesi karşılıyor. Biz ilk yumuşak G sesi karşılığı olarak bakalım. İğne kelimesinde bakın burada kef harfinin üzerine bir çizgi daha çekiyoruz. Kafi ya'yı bu şekilde elde ediliyor ve biz bunu yumuşak G sesi olarak okuyoruz. İğne şeklinde bu örneği okumuş olduk. Yiğit kelimesi, bakın yine aynı şekilde kef harfinin üzerine bir çizgi daha çektik ve bunu yumuşak G sesi karşılığı olarak okuduk. Yiğit. Aynı şekilde eğri de aynı şekilde okunmaktadır. Şurada iki örnek daha var arkadaşlar. Son zamanlarda kafi ya'yı bazı metinlerde G sesinin karşılığı olarak kullanıldığını da görüyoruz. Ben bu örneği buraya aldım ki eğer kafi ya'nın yumuşak G sesinin G sesinin karşılığı olarak kullandığını da görelim diye. Örnek olarak bakınız, geri şeklinde okuyoruz burayı. Kafi ya'yı var ama G sesinin karşılığı olarak da kullanıldığını bilelim. Aynı şekilde ikinci örnekte de gölet Yazdığımız zaman yine aynı şekilde kafi ya'yı ama G sesi olarak kullanılıyor. Bunu biz hani bilmesek de geri olmayacağına göre bu geridir. Gölet olmayacağına göre bu gölet şeklinde okunuyor. Son zamanlarda dediğimiz gibi kafi ya'yı G sesinin karşılığı olarak da kullanıldığı yerler vardır. Bu iki örneği de bu noktadan hareketle buraya yazmış olduk. Kafi ya'yı aynı şekilde Y sesinin karşılığı olarak kullanıldığı örnekler de vardır. Bu biraz sonra anlatacağımız kafi ya'yının V sesi karşılığı olarak kullanıldığında görüldüğü üzere bu genelde şundan ortaya çıkıyor arkadaşlar. Eski metinlerde lehçeden kaynaklanma, aslında kelimenin aslı bu şekilde iken zamanla değişmesinden kaynaklanıyor. Örnek bey eskiden bey olarak kullanılıyor fakat günümüze bey olarak gelmiş. Şimdi ne yaptık? Bey yumuşak G sesi karşılığı ama aslında bu bey olarak okuyoruz. Aynı şekilde çiğ kelimesi çiğ olarak günümüze gelmiş. Leğen kelimesi leğen olarak günümüze gelmiş. Heybe kelimesi heybe aslı bu şekilde ama günümüze heybe olarak geldiği için yazılışları kafi ya'yı fakat okunuşları Y sesi olarak bu dört örneği size vermiş oluyoruz. Yine aynı şekilde kafi ya'yı az önce söylediğimiz zaman V sesi olarak da kullanılmakta. Örnek olarak dövmek aslında kelimenin aslı dövmek fakat günümüze dövmek olarak gelmiş. Övmek kelimenin aslı övmek fakat övmek şu anda kullanılıyor. Güveç, güveç olarak kelimenin aslı fakat güveç dediğimiz zaman kafi ya'yı ile yazıyoruz. Aynı şekilde güvercin dediğimiz zaman yine güvercin olarak günümüze gelmiş. Bunların yazılışları kafi ya'yı fakat okunuşları ise V sesinin karşılığı olarak kullanılmaktadır. Evet arkadaşlar, biz bu dersimizde kef harfi çeşitlerini 4 maddede ele aldık ve kef harfinin çeşitlerini anlatmış olduk. Anlaşılmayan ya da sormak istediğiniz soruları videonun altında veyahut da www.osmanlıcaöğren.com sitemizden iletişim menüsünden sorabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde sat ve T harflerini incelemiş olacağız inşallah. Selametle kalın, hoşça kalın.